Çünkü sırt çok hareketsiz kalan bir yer. Onu korumak, beslemek için.
Ya öğretmenim yine bana bir şeyler yapıyor arkadaşlarım ya de.
Ata <laughs> Ya öğretmenim ne yapıyorsunuz öğretmenim ya de. <laughs> Nasıl geldi? <laughs> Ne yaptı öğretmen sana? Ne yapıyor anneciğim?
Yani dolaşımı arttırıyoruz. Zaten masajın da amacı budur. Çok minik çekip omurga üzerine ve e, bazı buradaki kemikli bölgelere zarar vermeden.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ata'nın fizik tedavisi vardı. Fizik tedavisini çok fazla çekmek istemedim ama öğretmenim çok <laughs> değişik hareketler yaptı. Belki onu ilerleyen zamanlarda sizin için çekebiliriz. Şimdi öğretmeniyle birlikte Atoş'a hacamat tekniğiyle yapılan vakumlama yöntemini yapacağız. Aslında bu tam hacamat değil. Şimdi öğretmeni bize anlatacak. Ben bu tarafa doğru geçiyorum. Daha net görebilin diye. Atoş. Evet, şimdi öğretmenin size anlatıyor nasıl bir sistem uygulayacağımızı.
Evet. Evet. Hacamat kupalarıyla kupa masajı yapacağız. Sırtını yağlayacağız. Daha sonrasında hafif bir vakum yapıp onu böyle etrafında gezdireceğiz sırtının ki yaptığımızda şunu hedefliyoruz. Ee, yüzeyel deriyi biraz havalandırıp yukarıya kaldırıp alttaki dolaşımı, e, derin duyudaki dolaşımı, derin dokulardaki do- dolaşımı arttırmak amaçladığımız şey.
Hı hı.
Çünkü sırt çok hareketsiz kalan bir yer. Yani bizim için de öyle. Ve bütün e, ağır metaller olsun, e, vücudun çok fazla akışkan olmayan kanı burada depolanıyor. O yüzden burayı hareketlendirmek, sırtı hareketlendirmek hem omurga sağlığı için çok güzel. Omurga sağlığı için önemli. Onu korumak, beslemek için. Hem de rahatlamak için yapılıyor. Şimdi bir yağımızı.
Kupalarımız burada. Atoş'a üç numara kupa e, yapacağız. üç müydü dört müydü tam hatırlamıyorum ama dört numaraymış, çok pardon. Evet, bu da pompası. Şöyle gösterelim. Bu da yağımız. Bu yağda hızlı emilmeyen bir yağ olması gerekiyor demişti hocamız.
Hı hı, evet.
Bu bir karışım.
Çok çabuk emilmemesi gerekiyor yağın ki e, bir an önce yağı, deri yağı emip hani bize vakumlayacak bir şey bırakması, bırakmaması ihtimali var.
Bunun içerisinde de badem yağı, Hindistan yağı, zeytinyağı var. Hepsinden bir karışım yapmıştım ben Ata'ya masaj yapmak için. Ha, elma yağı da var içinde.
O da oluşan gazlar için çok iyi geliyor. Arada bir ben sadece elma yağıyla masaj yapıyorum Atoş'a.
Ya öğretmenim yine bana bir şeyler yapıyor arkadaşlarım ya de. Ne olacak acaba de. Çok merak ettim de.
Evet, bunları eğer kullanmak ister, almak isterlerse şeyine dikkat etsinler. Şurada etrafında e, pürüzler kalmış mı, pütürler kalmış mı? Kendi derilerinde denesinler şöyle ki pütürlü kalırsa çizme ihtimali olur. Bazen olabiliyor hata olarak. Olmayanı kullansınlar.
Bir de bunu şey, herkes de kullanamıyorsunuz değil mi hocam? Kullan at bir şey mi? Ya da kullandığın kişiye kullanabiliyorsun sadece.
Tabii bu genelde kullanat ama kişiselse bir daha temizleyip kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Kişiselse ama tabii
Zefiranla falan temizleyip güzelce. Ata değil. <laughs> Ya öğretmenim ne yapıyorsunuz öğretmenim ya de. <laughs> Nasıl güldü? <laughs> Ne oldu?
farklı geldi. Farklı bir deneyim oldu.
<laughs> Ata çok komiksin ya. Nasıl güldü? Kıyamam ben sana annem. Ne yaptı öğretmen sana?
Oy.
Ne yaptı öğretmen sana?
<laughs>
Ne yapıyor anneciğim? Hmm.
Bu şekilde aldıktan sonra içindeki vakum böyle bu şekilde alacak. Vakumu git.
Kızardı, canı acır mı hocam?
Yok, acımaz. Alttaki zaten doku işte kanlanıyor. Yani dolaşımı arttırıyoruz. Zaten masajın da amacı budur.
Hı hı.
Hop.
Şimdi hocamız eğitim almış daha önce bu arada.
Hı hı.
Eğitimli olarak bunu yapıyor. Ee, biz bunu sadece atada nasıl yaptığımızı gösteriyoruz.
Hop.
Bunu herkes yapabilir mi peki hocam? Yani bu sadece kupalama işlemini.
Hop. Yani herkes yapabilir. Şu kısmını herkes yapabilir. Tabii hani hacamat ve e, yani kupayı uzun süre bekleteceklerse yine birazcık bilgi sahibi olmaları gerekiyor.
Evet.
Ama çok minik çekip e, bu tarz masaj olarak yaparlarsa
Şimdi ata ilk defa yapıldığı için tepki veriyor öğretmenine, fark ederseniz. Ne oluyor bana der gibi.
şu şekilde
Bu aşamada canı acıyor mu?
yok, acımaz. Rahatlar aksine.
Öyle etrafında dolaştıracağız.
Bu arada bu kısımları Instagram'a da çektim ayrıyetten bilgilendirme olsun diye.
Hı hı. Bu şekilde pembeleşene kadar yapılabilir. Çok fazla zorlamadan.
Bir de omurgaya değdirmemek gerekiyor değil mi hocam?
Evet, aynen öyle. Burada omurga üzerine ve e, bazı buradaki kemikli bölgelere zarar vermeden yapılabilir. Bu şekilde.
Siz şu bölgeye yaptınız genellikle.
Evet.
Şimdi bir de bu bölgeye.
Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Aynen. Burayı güzelce kanlandırdık.
<laughs> Atoş'a bak. <laughs>
Canlandırdık.
Tipsiz ne oldu?
Bak.
O rahatlıyor şu anda. O sekresyon artışını da çıkarmasını sağlıyor değil mi hocam?
Evet. Yani bu, bu hem bu bölgeyi uyarmış oluyoruz. Hem e, deri altı e, kan dolaşımını hızlandırıyoruz. Zaten dediğim gibi bütün masajların, bütün yapılan masajların amacı budur. E, olabildiğince deri altındaki dokulara e, kan ulaştırmak.
Evet, diğer kısma geçtik. Şimdi önce yağlama işlemini yapıyor öğretmenimiz.
Evet, bu şekilde.
Atoş rahatlıyor şu anda.
Çok fazla bir vakum değil. Tek sıkım yeterli oluyor. Bu şekilde. Çok yavaş. Hop. Hop.
Rahatlayacaksın Atoş.
Hop. Aferin sana. Öyle S'ler çizebiliriz. Evet, aferin.
Hmm.
Çok güzel.
Şu an Atoş'a ilk defa yapıldığı için şaşırıyor. Ne yapıyorlar bana diye.
Evet, farklı bir his de geliyordur o.
Evet.
Farklı, fazla bek- bekletmek sakıncalı olabilir. O yüzden çok böyle fazla da beklemeden bu şekilde.
Hı hı.
Bakalım, güzel, burası da pembeleşti. Yeterli oldu. Dediğim gibi
Şu kırmızılar ne hocam? Kan değil değil mi?
onlar sonra kendisi yok, sırtındaki e, ufak
Hmm. Ben gibi.
aha, kılcal şeyler.
Bence rahatladı Atoş. Bunu aslında haftada bir yapsak iyi olur değil mi hocam Atoş'u?
Evet, rahatlar. Genel bir dolaşım masajı da yapılabilir sonunda.
Atoş. Hı hı.
Bir de Atoş fizik tedavi yaptı öğretmeni. Ondan sonra bu kupa masajına geçtik.
Hı hı.
Hem rahat bir uyku uyuması açısından da bence bu iyi oldu Ata'ya. Çünkü uzun zamandır uyumuyordu.
Evet, çok iyi geldi.
Allah razı olsun öğretmenim de.
Hı, şifa olsun.
<laughs> Hı, teşekkür ederim.
Evet. Bu şekilde e, çok güzel bir şekilde dediğim gibi deri altındaki dokuları, kan dolaşımını hem hızlandırdık hem canlandırdık.
Hı hı.
Tekrar buralara yeni kan hücreleri gelecek. Tekrar bir yapılanma başlayacak.
Hı hı.
Ee, ve burada yoğun birikmiş, uzun süre ağır metallerle kalmış kanlar vücuttan atılacaklar.
Bu şekilde de mi atılıyor hocam?
Bu şekilde de tabii atıldığı zaman yine e, idrar yine aynen.
Yani hacamat yapmadan, hani o kan çıkarma işlemi yapılmadan.
Hı hı. Vücutta tekrar harekete geçtiğinde tekrar idrar yoluyla onlar atılacaktır. Ama buraya gelip burada kalıp e, birikim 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 yapıyor. Tabii hacamat onu daha hızlı bir şekilde atıyor.
Hı hı. Bu şekilde de hani atıyorum haftada bir böyle yaparak da hacamat etkisi görebilir yani Atoş.
Hı hı. Görebilir tabii ki.
Bir de bebeklere hacamat yapılmaz deniyor hocam. Çocuklara, bebeklere.
Bence yapılmamalı. Ee, yani ciddi sakıncaları olabilir. Yani yedi yaş altındaki çocuklarda bu tarz e, kan alım işlemleri farklı, şöyle söyleyeyim, metabolik rahatsızlıklara da sebep olabilir. O yüzden yedi yaş altındaki çocuklarda pek tavsiye etmiyorum ben.
Hı hı.
Edilmiyordu zaten. Yani hacamatın zaten e, S U T yasasında da S U T yasasında, yani sağlık uygulama tebliğ yasasında da e, sadece doktorlar tarafından yapılabilir bir ibaresi var.
Kişiden kişiye geliş değişiyor ama değil mi?
Yani doktor kontrolü altında yapılabilir ibaresi var. E, o yüzden hani öyle invazif ya da sütür gerektiren işlemleri fizyoterapistler yapamıyorlar. E,
Siz eğitim aldınız ama yapmıyorsunuz değil mi?
tabii eğitimi aldı, aldığımız halde yapmıyoruz bunu.
Hı hı.
Çünkü e, ani uygulamalarda yani bir hastane ortamı lazım, bir doktor lazım. Her an her tür komplikasyon gelişebilir.
Hı hı.
E, o yüzden böyle ev ortamlarında yapılabilecek, e, yine hacamata en yakın
Yani ev ortamında uygulanabilecek hacamata en yakın uygulama bu diyorsunuz.
aynen budur.
Şu an ben de eğitim alıyorum. Şey, Oğuz hocamız yapmayın dedi. Yani sadece böyle yapabilirsin dedi. Yine ben eğitimime devam edeceğim Atoş için ama ilerleyen zamanlarda belki yedi yaşından sonra o kanla olan işleme.
Hı hı.
Peki sülük yapabilir miyiz hocam Atoş'a?
Yani sülük de şöyle, e, yine tavsiye etmem.
Hı hı.
Çünkü e, sülükte yüzün üzerinde enzim var. Bunların birçoğu aslında şeyde kullanılıyor. İlaç sanayinde kullanılıyor.
Hı hı.
E, bizim önümüze getiriliyor aslında. O ilaçlarda içtiğimiz şeylerin içinde sülük enzimleri çok var. Çok da sağlıklı, çok şifa veren bir şey. Ama tabii ki atanın vücudu buna nasıl tepki verecek? Hani bunun klinik araştırması lazım. Yine ev ortamında e, yapılmasını önermem.
Hı hı.
E, yani immünoglobulin e, G'ye bakılarak aslında hani vücudu buna nasıl tepki veriyor? Öncesinde ve sonrasında bunun ölçümünün yapılması lazım. Bu da klinik ortam gerektirir.
Hı hı. Evet.
E, onu da bu şartlarda yapamayacağımız için ev ortamında da sülüğü çocuklarda önermem.
Anladım. Ya ben size şöyle örnek olarak bir kupa masajını göstermek istedim. Çünkü hocamızla bu işlemi de konuşmuştuk. Hani ben hacamat eğitimi alıyorum, Ataş'a yapabilir miyim diye. O da eğitim aldığı için ona sormuştum. En basit işlem, yani Atayı en rahatlatacak işlemi kupa masajı olduğunu söylemişti. Bugün de onu denemek istedik. Hem de size göstermek istedik. Bu Oğuz Hoca'nın evde Ata'ya yaptığı gibi siz de evde yapabilirsiniz ama bu şekilde yapabilirsiniz. Hani sadece masaj olarak yapabilirsiniz. Özel gereksinimi olan çocuklar için özellikle. Bu peki hocam sağlıklı bebeklerde, sağlıklı çocuklarda da yapılabilir mi?
Yine yapılabilir. Yapılabilir.
Rahatlatmak amaçlı.
Rahatlatmak amaçlı yapılabilir. Hiç e, zararı olmaz.
Mesela kolik sıkıntısı olanlarda işte bunun yapılması mesela uygun olabilir mi?
Yani bunu yani eğer yapılırken tabii ki çok fazla e, çekilmemesi gerekir. Hani bu tarz şeyleri e, yine bir bilen kişi tarafından yapılması daha önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani iyilik yapalım derken kötülük de yapıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü çok fazla çekersiniz. Bu sefer burada kan dolma e, daha fazla dolup içeride daha fazla kılcal damarın patlamasına sebep olabilir.
Hı hı.
E, o yüzden hani daha ehil kişiler tarafından yapılırsa daha iyi olur ama e, siz yaparken çok dikkat ederek yine bizim yaptığımız gibi tek bir çekimde, hani herkesin derisi de farklı tabii, hani çocuklarda bu hassasiyet var.
Allah korusun. Hı hı. Hı hı.
Ata da hassas bir deriye sahip. O yüzden mesela şimdi normale dönmeye başladı bayağı.
Evet, birazcık da o, hocamızla konuşurken onu da gözlemlemenizi isterim. Bakın şöyle uzaktan çekeyim. Hafiften bir sol tarafta bir kızarıklık kaldı ama o da yavaş yavaş geçiyor zaten.
Hı hı. Evet. Evet. Yavaş yavaş zaten normale döndü. Şimdi orada e, vücudun geneli oradaki kanı aldı, yenisini getirdi ve yapılandırma başlattı.
Hı hı. Evet.
Aslında bu tarz işlem hani uzak, tabii uzak doğuda da uzak doğuda da şöyle söyleniyor.
Ataya da hareket olmuş oldu değil mi hocam şimdi?
Hani e, siz bir gecekondu mahallesini yıkıyorsunuz ve oraya tekrar vücudunuz lüks yapılar oluşturuyor. Çünkü bir süre sonra ora, ora artık modern kalmıyor yani.
Hı hı.
Gecekondu gibi oluyor buradaki yerler. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, daha modern yerlerin yapılabilmesi için eskisinin bir silinip atılması gerekiyor.
O işlem için de çok güzel.
Giydirsek olur mu hocam şey?
Olur.
Gözlemlemek için açık bıraktınız değil mi?
Evet, biraz daha böyle aha, gidişini biraz
Üşümesin diye. <laughs>
Hasta olmasın Atoş. Öğretmenim yeni iyileştim vallahi de. Hasta olmamam lazım öğretmenim de.
hemen giydirelim.
Hmm. Ya çok rahat. Nefes alıp veriş bile değişti. Bir de sekresyonu rahat çıkardı gördüğünüz gibi. Biz bir de bu işlemi yapmadan önce hocam dedim bir aspire edelim dedim Atoş'u. Güzelce bir aspiresini de yaptık.
Hı hı.
Öyle de bir rahatlattık. Bence öncelikle bir aspire edin, böyle özel çocuğunuz varsa. Sonrasında bu işlemi siz de yapabilirsiniz.
En rahat yaptıracak şekilde.
Ay Atoş Atoş Atoş.
Oh, çok rahatladı Atoş.
Evet, nefes alışverişi bile.
Nefes alışverişi değişti maşallah. Atoş rahatladın mı annem?
E, uyku gelir bunun üstüne. <laughs>
İnşallah uyusun da rahat rahat. Ben yapayım isterseniz hocam, siz yorulmayın.
Şurayı takarım.
Hmm. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlarım. Çok rahatladım ya de. Öğretmenime teşekkür ederim de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rica ederim.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz.
Atoş bay bay yap annem. Görüşürüz, bay bay de.